Yeni bir videodan herkese selamlar arkadaşlar. Bu videoda Argus Star Wars kostümüyle birlikte oynayacağım. Argus'a yeni yetenek setini seçtim. İlhamlı girdim. Solo lane'de yardırmaya çalışacağız. Bakalım bizleri neler bekliyor. Hızlı bir şekilde videoya geçelim. Evet arkadaşlar, videoma konuk olarak Arda var, Emirhan var, Kerim var, Eylül var. Hoş geldiniz arkadaşlar.
Hoş bulduk abi.
Hoş bulduk abi.
Hadi bakalım. Yargı time. Oğlum ya. Çok kötü oldu ama şey ha. Saber'ın olması falan. Gerçi beni hiçbir şey etkilemeyecek de <laughs> olan size olur.
Abi seni etkilemez ki. Sen 4 olsan zaten bassan 4 olup ulti bassan alır.
Ay, ay. Karşıma Badank gelecek sanırım ya. Badank'ı döverim ben ha.
Benim karşı
Dur bakalım.
Dürte dürt oynarsın abi. Ben de one one aynısını yapacağım.
Dur dur. Ayarlayacağız, ayarlayacağız. Kerem çılgınlık peşinde. Burada biri var mı?
Your thoughts betray you.
Güzel.
<laughs> Güzel başlangıç yani.
Choke on your aspirations.
Yukarı doğru geleceğim.
You are unwise.
Bu sefer böyle Argus'u lane'e yapışık bir şekilde oynamamayı planlıyorum arkadaşlar.
Tamam abi.
Yani elimden geldiğince mid'e falan gideceğim. Normalde hani tam tersinin olması lazım biliyorum ama.
Is fear and deadening.
Güzel güzel. Şu an o çok iyi bir dayak yedi. Şöyle diyeyim. Eğer gelirse öldürürüm bunu.
Saber yukarı mı geliyor? Böyle bir şey sezdim.
Çok güzel. Gelirse ölecekti arkadaşlar. Altını alıp ölmeyi tercih etti arkadaş.
Aa, Saber geliyor. Saber geliyor.
Sakin ol, sakin.
Tamam. Kaçtı.
Evet, alttan biraz faydalanabiliriz ya. Golden'dan.
Ah be adam hemen.
Tamam. Güzel güzel. 4 olduk. Bastıracağız. Yukarıda neler oluyor öyle.
Yukarıda biraz çatışma var. Yat ya.
Güzel. Canlara bak. Oy abi inanmıyorum.
Dora bana bir stun at söyleyeceğim. O yüzden çok şey oynuyorum. Tedirgin.
When I left you, I was but to learn. Now I am the master.
Güzel, alta yetişmem lazım.
Hı. Korktum başına geldi.
I am altering the deal. All too easy.
Adam kilde salarmış abisine. O zaman ben de sana yardım edeyim, dur.
It's useless.
Madem sen bana kill saldın. Sana benim de şu emoji var. Evet, iyi oldu arkadaşlar. Badank'ı ilk kez düşürdük.
The circle is now complete.
Şuradan ormanımızı alalım abi. Gold'umuzu.
The force is strong with you.
Saldırıyor muyum?
When I left you, I now I am the master.
Arada kaldım, arada kaldım. Neyse sen kaç kanka kaç.
All too easy.
Canı çok az Badang'ın. Canı çok az.
Unwise to lower your defenses. The circle is now complete.
Hadi hadi, pasif pasif. Helal. Güzel. Alta gelir mi acaba? Çok iyi başladık. Hızlı bir şekilde base atalım.
Aa,
Gerçi ultim var ya. Şu minyonları temizleyelim. Bana kimse gelmez. Can yenilerim böyle.
Be careful not to choke on your aspirations.
Harika gidiyoruz arkadaşlar. Mükemmel.
This will be a day long remembered.
Araba buraya mı geliyor? Haritada bir araba gördüm.
aynen aynen. Sana doğru gelir şimdi.
All too easy.
Harika harika adam oğlum. Pert pert ne yapıyor böyle? Ulti attı mı o?
Ha, kalkanı varmış.
You are beaten.
Bozdurdum kaplumbağayı.
Resist.
Ultim yok ya. Emir bir şey yapamayacağım. Eylül mide geliyor araba.
I am altering the field.
Dikkat et.
Pray I can follow my
Takım arkadaşın katledildi.
<laughs> Sen
Devam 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 abi, devam. Abi güzel, tamam, 4-1-2 güzel.
ah be sen ulti yemesen.
Ultiyi biz yedik arkadaşlar. Sağlık olsun. Sıkıntı yok.
Duvarda nasıl geçemedi? Bunun ultisi sana atmıştı zaten.
Cyrex öldü. <laughs> Adam ya. Oy oy. Araba gelir mi buraya?
Your thoughts betray you.
9 saniye var ultime, güzel. Kaç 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 kaç. Cyrex baba, kaplumbağayı alalım sana ya.
Adam var ya ulti atacağım atmayacağım deyip atmayacağım deyip attı sonra.
Tamam, sakin, toplu. Geliyor oraya badank.
Aha paramız koşuyor.
This will be a daily all too easy.
<laughs> Oğlum Argus var ya, çok fena ya. Vallahi diyorum, yok ediyor, yok.
I am altering daily.
Ama bu niye bu kadar kötü oynadım ya?
Pray I don't alter.
Sıkıntı yok Arda ya. Biz taşırız oğlum.
Sağ ol abi. Ama Argus cidden çok fena ya.
Fena fena.
Allah. Hele İlham'la çok fena.
When I left you, I was but to learn. Now I am master.
Lan adam ölsün diye gitmedim oraya, 2'de 2 attı ya.
<laughs>
Oyuncu ya.
Saber buraya geliyor diye bizi kovalayacak diye kaçtım yukarıdan buraya kadar.
Biraz ormana vuralım abi o zaman.
All I am surrounded by is fear and deadly.
Sal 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 sal, öldü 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 öldü.
Al abi.
O da öldü, o da öldü.
Tamam.
Al abi. Aldım. Evet sal.
Abi yok ya. Ultiyi çok erken açtım ya. Elim çarptı ultiye, biliyor musun?
Bende de oluyor ya.
Tuşlar çok küçük. Yanlışla dokundum ultiye ya. Arabayı tut.
Useless to resist.
Durmuyor araba.
<laughs> Kerim atladı arabaya resmen lan.
When I left you,
Hı.
Red al. Aha.
to learn. Now I am the master.
Ya adam ulti açtı. Helal abi. Onun ultisi yok ama senin de ultin yok.
Yok abi, vuruyor ya bu sefer de. Şey almam lazım benim. Savunma da çıkmam lazım. Ya ultiyi açıp bitireceğim ya da şey olacak arkadaşlar. Başka bir çaresi yok yani. Çok öldüm ya. Argus'un var ya, düz vuruşları bile pert.
Story not complete. This will be a day long remembered. Be careful not to fall.
Bende o, bende.
Eudora'ya git. Tamam abi sen de. Ben boşa fırla bastım.
Çok güzel.
Eudora'yı kovalayacağım diye. Lord alalım mı?
Lord alalım bence baba ya. Lord alalım.
Conflict.
Tamam ben saldırıyorum Lord'a.
C-Rex, C-Rex. Aynen, Lord alalım, boşuna uzatmayalım.
Gel.
Geliyorum ben de. Aa, Kerim alta gidiyor. Harika, çok iyi. Barış almış.
Kanka istiyorsan ben tanklayayım. Çık. Ben tanklayayım senin canını.
Araba gelebilir.
Araba gelecek bu arada. Gelene kadar biz aldık ama.
Nice, güzel.
Şu yukarı gittim derken ölürüm ben. Araba da geliyor.
Keri'ye gidiyor, dikkat et.
Ben ne olur ne olmaz fırla da bastım.
You are unwise to lower your defenses.
Tamam. Lord nerede oğlum bizim Lord? Heh. Abi Kerim'in olmaması kötü oldu ya. En azından bir kere doğma hakkımız oluyordu ya.
I am altering the deal. Pray I don't alter it further.
Lane ittirelim abi.
Ben şu an araba oldu da görüşüm yok.
The force is strong in this
O yüzden biraz tedirgin gidiyorum. Aa yukarıda.
Oy, gördün mü ne yaptı minyon? Şey, Lord kuleye.
Adamlar beni kovalıyor.
Ben kaçtım.
Güzel. Nerede o araba? Tamam baba, zorlamayalım. Gelin gelin. Ormanlarını alalım. Evet, çok iyi. Arkadaşlar bazen heyecandan ultiyi hemen açıyorum hemen. Orman dönelim. Ben şu botu satıp şey alabilirim ha bu arada. Ölümsüzlük.
Ben deniz alıyordum abi ama sen de ölümsüzlük alabilirsin. Fark etmez.
Ama o zaman bir tane skill atsam biter lan işi.
<laughs> Ben ne yapıyorum biliyor musun abi? İşte 7 deniz alıyorum. Full item olduğum zaman. İlham basıyorum.
Minyon ittirmeyelim, adamlar kasılmasın.
Tamam. İkincisiyle vuruyorum. Sonra ilhamlı vuruşla patlatıyorum. Adam ölüyor. Ben öyle yapıyorum.
Tam 6 ittirelim. Şey bizim ADC ittir 6. Midi ittirelim sonra bekle ya da bekle bekle.
Tamam. Gitmiyorum.
<clears throat> Aa geliyor. Baskıyı kuralım burada abi. 27 saniye kaldı zaten. Tamam güzel. Orada yakalanmadan şey yaparsanız çok iyi olur. Al bunu Cyrex, benim var. Tamam bak fight yapma bak, geri çekil.
Araba.
Fight yapma. Gel Cyrex. Al Lord'u bitirelim. Maviyi alabilirsin oradan istersen, bilmiyorum. Araba dönmeye başladı. Lord'a giriyoruz biz. Oo eridi lan Lord.
<laughs> TF ultim kalmadan olsun. Al, elektrik orada. Hayda.
Teşekkürler açıkım.
Hmm. Basamadım doğru düzen ya.
Abi bizim Kerim beni kanka bana odaklan, tamam mı? Başka bir şey istemiyorum kanka.
Ultisi yok.
Dalacağım bak. Kerim nerede?
Kerim şu an. Uy. TF'ye gel.
Abi la oğlum ne oldu orada, biraz şey yapsaydık ya.
<laughs> Abi sen
Arkadaşlar efsane bir oyundu. Gerçekten Argus'la birlikte güzel işler çıkarttım ama bizim Gus daha bir şeydi diyecektim, MVP'yi ben aldım. Cyrex'e bugün bayağı bir şey yapıyoruz arkadaşlar.
helal.
Sıkıntı yok. Çok güzel bir oyundu, harika oynadık. Takım oyunumuz güzeldi. Bir sonraki gameplay'de görüşünceye dek kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.